Arkadaşlar şurada Cevat Sayılı Sağlık Bilimleri Fakültesi var. Daha sonra bunun aşağısı kesimlerinde değil, bu tarafta. Bu tarafta da Veterinerlik Fakültesi var arkadaşlar. Bu Makü'nün işte Veterinerlik Fakültesi şey yapmaya başladı. Hani burada hayvanlar da var. Artık burada süt sağımı yapıp yoğurt üretimine de başladılar ve artık bu yoğurtlar da merkeze çıkmaya başladı arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Genellikle her yer böyle ağaçlarla kaplı. Gördüğünüz gibi her yerde ağaçlar var. Burası Sağlık Bilimleri Fakültesi. Hani artık Covid'den dolayı da okullar açılmadı. Sadece işte bizim bu üniversitede sağlıkçıların, ondan sonra hani uygulamalı dersi olanların okulları açıldı arkadaşlar. Şöyle öncelikle şu tarafa doğru gidelim. Şurada da veterinerlik fakültesi var büyük ihtimal. Oraya doğru geçelim şimdi. Bakın şöyle yine etrafı da ben size çekiyorum. <laughs> Aslında bu videoyu niçin hemen çekiyorum? Çünkü hani çok hani tur oldu. Yok oda turu, yok yurt turu. Şimdi de kampüs turu oluyor arkadaşlar. Neden çekmek istedim? Çünkü hani benim bu dönem artık okulum bitiyor. Tez aşamasına geçeceğim. O yüzden de hani belki bu Covid'den dolayı hani bizim bölümlerde kapatılabilir diye korktum. Hemen çekmek istedim hani. Burayı da görün istedim açıkçası. Her yer çok güzel. Ben de böyle erkenden geldim. Zaten öğleden sonra da dersim var arkadaşlar. Derse gireceğim. Derse girmeden önce de danışmanımla tezim hakkında birazcık konuşma yapacağız. Ondan önce size burayı göstereceğim. Görmüş olduğunuz kocaman binada Burdur'daki işte İlhan, ya daha doğrusu kampüsteki İlhan Varank Kütüphanesi. Şimdi size orayı da göstereceğim. İçine de gireriz. Şöyle bir tur attırırım size. Tabii içeride sessiz olunması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden içeride konuşmam büyük ihtimal. Şöyle önüne doğru gidelim. Orayı da göstereceğim size.
Arkadaşlar şurada gördüğünüzde bizim İktisat ve İdari Bilimler Fakültesi. Bakın şöyle şuradan başlıyor. Şu büyüklükte. Biz de yani yüksek lisans derslerimizi burada görüyoruz. Ben de şöyle kütüphaneye gitmişken kitap alayım dedim arkadaşlar. Evet, şöyle bakın kütüphaneden şöyle çıktım hemen şu tarafında İdari Bilimler Fakültesi bulunmakta. Hemen oraya da gidelim.
Arkadaşlar videomu burada sonlandırmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.